O bir yalancı. Sen bir yalancısın.
Sen bir yalancısın.
Sen bir yalancısın. Sen bir yalancısın. Yalancısın.
Tamam, sen konuşmaya devam et. Seni dinlemeyeceğim bile. Kızmayacağım da.
Vay canına, Anş'ım çok büyümüş. Ne olmuş birinci olmadıysan? Senin konuşman da çok iyiydi. Herkes seni alkışladı değil mi? Büyük baban da seninle konuştu. Kazanabilirsin de, kaybedebilirsin de.
Babam da doğruyu söyledi. Bu kızlar sadece konuşmaya gelince kazanıyor. Hatta babam dedi ki, geceleri senin konuşman yüzünden başı ağrıyormuş.
Yaş, sen Anş'a çok konuştuğumu ve konuşmamın başını ağrıttığını mı söyledin?
Ha?
Bundan neden söz etmedin?
Ha. Hayır, hayır. Kesinlikle söylemedim. Anş, ne zaman söyledim?
Bunu sen söylemiştin ya baba. Kızlar sadece konuşur. Erkekler sporda bir numaradır. Sporda kimse bizi yenemez.
Öyle değil Yaş. Arti'nin üniversite yıllarında hokey takımının kaptanı olduğunu duyduk. Hatta bir sürü madalya ve kupa kazanmış. Öyle değil mi Pratik, söylesene.
Ha, evet, yengem ilk görüşmemizde bundan bahsetmişti.
Evet baba, doğru. Annemin babaannemlerin evinde bir sürü kupaları var. Hepsini gördüm ben.
Biz kadınları hafife mi alıyorsunuz? Asla öyle bir şey yok Yaş. Kızlar her alanda erkeklerden çok önde, öyle değil mi? Payal, buraya gel. Palak, sen de gel.
Hayır Viti. Kimse erkeklerle eşit olamaz. Tamam mı? Gel canım.
Öyle mi? Demek bize meydan okuyorsun.
Evet, neden olmasın?
Anş, lütfen söyler misin canım? Baban ve iki amcan anneni, yengelerini ve bu kızları yenecek. Hadi söyle canım.
Görürsünüz, hepinizi yeneceğiz.
Tamam, oyun oynayalım.
Neden olmasın? Hadi bir maç yapalım, değil mi?
Yok abi, benim biraz işim var. Siz oynayın lütfen.
Hayır hayır, sen de bizimle oynayacaksın.
Hadi oyna baba. Lütfen baba.
Evet baba, lütfen bizimle oyun oyna.
Hadi ama Yaş, neden kaçıyorsun? Yoksa korktun mu?
Hey hey, saçmalama. Neden korkalım ki?
Şunlara da bak. Tıpkı çocuk gibiler. Büyüklerinin önünde birbirlerine saygısızca meydan okuyorlar. Ve hiç utanmıyorlar da.
Ne oldu?
Siz ne bekliyorsunuz burada? Bakalım oğullarımız mı yoksa gelinlerimiz mi daha güçlü?
Evet, evet, evet. Büyük baba sen bizim tarafımızdasın değil mi?
Kesinlikle. Ben gelinlerime destek olacağım, tamam mı?
Evet. Evet, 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 evet.
Babaanne, sen bizim tarafımızdasın değil mi?
Evet. Ben oğullarımı tutacağım.
Evet.
Tamam ama en azından hangi oyunu oynayacaklarını söyle.
Köpek ve kemik.
Bir dakika, bir dakika. Bu oyunu oynayamayız. Yani bu oyunu oynayabilmek için eşit sayıda olmamız gerekiyor, öyle değil mi? Ve biz sizden bir kişi eksiyiz. O da Pariti. Gidip onu çağıracağım.
Evet. Hey! Artık oyun başlasın. Ve şimdi 3 numara gelecek.
Hadi abi.
Al yenge çabuk.
Yenge.
Hadi yenge.
Hadi yenge, hadi.
Amca, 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 amca.
Seni yeneceğim, göreceksin.
Hadi bakalım. Hop.
Hile. Hile yaptı bak. Oyunu kaybetmekten korkuyorsun.
Kaybetmekten korkuyorlar.
Mızıkçı, mızıkçı.
Erkekler hile yapmaz.
Mızıkçı, mızıkçı.
Şimdi ise 2 numara gelecek.
Yenge, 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 yenge.
Pratik, pratik, pratik.
Hadi
Yenge, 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 yenge.
Hadi Pariti.
Al işte.
Sorun yok.
Artık eşitiz.
Yaş, iki takım da berabere kaldı. Artık kazanmak senin elinde. Başımızı dik tut, tamam mı?
Şimdi ise 1 numara gelecek.
Hadi git ve puan kazan. Hadi ne bekliyorsun? Git kazan hadi.
Baba yarışı kazan ve annemi yen hadi.
Hadi anne, hadi anne, hadi, hadi anne.
Hadi anne, hadi kazan. Kazan anne.
Evet baba.
Ama anne kaybetti.
Evet Pala. Kaybettim.
Kızlar sadece konuşur işte. Kaybettin, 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 kaybettin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.